Atı şurada var ya çünkü. Neyse şurada var güzel. Ee, çok güzel. Zaten çok merak ediyorduk. Geldik. <laughs> Bekliyorduk ama değilmiş. Gayet güzel.
Doğası harika, güzel. Buranın havasının yazın serin olduğunu duyduk. Hatta Bolu'da evlerde klima bile olmadığını duyduk. Memnun olduk. Serin bir memleket. Biraz zamansız geldik belki ama e, güzel e, manzarası hoşumuza gitti.